Buyurun yenisi geliyor efendim. 6 harfli cevapları bitiriyoruz. Sirklerdeki gösteri salıncağı.
Hayda. Harf alayım.
Aldık bir harf. Bir tane harf alacağız canım. İlk aldığımız harf. Bir şey olmaz.
Hmm. Harf alayım.
Bir tane daha. Keşke almasaydık ikinciyi. Neyse aldık bir tane daha. Çıktı ortaya gibi. Sirklerdeki gösteri salıncağı. Üçlü salto. İkili salto.
Ay sirklerden hiç hoşlanmam da o yüzden hiç bilgim yok.
Cirque du Soleil falan. Onları seversiniz ya. Onlar çok kullanıyor bakın.
Harf alayım.
Sallan babam sallan.
Trapez gibi bir şey mi?
Gibi bir şey mi?
Trapez.
Gibisi fazla. Kesinlikle trapez.
Tamamen attım şu anda.
Ah 3 tane harf aldık ama orada kötü oldu. Neyse tedavi edeceğiz. Buyurun 7 harfli cevaplara. <clears throat> Bir sosyal aktivitede kadına eşlik eden erkek.
Partner, kavalye.
Kavalye gayet güzel. İki kelimeden oluşuyor. Son 7 harfli cevabınız bu. Siz hızlı gidiyorsunuz diye ben de bir coştum. Ne oldu bilmiyorum. Buyurun gelsin.
Hiç haberim yok.
Bir işe girişmek veya yardım etmek. Bu anlamlarda kullanılır. İki kelimeden oluşur.
Hmm.
Hem bir işe girişmek anlamında gibi mi?
El atmak gibi mi? El atmak.
Gibi mi?
El atmak. Bastın mı? Bastım.
Ceren Hanım diyor ki evet. Alkışlamaya hazırım diyor. Kesinlikle doğru. Şimdi kalıplaşmış tabir. Yani gündelik konuşmada, halk ağzında yaygın kullanılan bir tabir. İki kelimeden oluşmakta, şöyle sorulmakta. Dikkatli olalım. Öyle şey olmaz. Hayır, inanmayın. Bu anlamda kullanılan kalıplaşmış bir tabir. Birisi size olmadık, gerçekleşmesi imkansız gördüğünüz bir şeyden bahsetti.
Hı hı.
Siz de olmamıştır öyle şey demek için
Aman aman mı? Yok. Sakın ha sığmıyor. Ne? Harf alayım.
buyurun. Tatlı da bir tabir böyle. Karşıdaki kişiyi de üzmüyor.
Olacak iş.
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum şeker şey. Öyle bir tabir. Alalım mı bir harf daha?
Alalım, harf alalım.
Aldık bir harf daha. Öyle şey olmaz.
Boşluğa bakıyorum şu anda.
İnanma.
Hmm.
Muhatabını da üzmeyen bir... Alalım mı bir harf daha?
Alalım, evet.
Aldık bir harf daha.
Yok canım. Yok canım.
Yok canım. 500 puan değerinde.
Yok canım artık.
4600 yaptı kasayı. Elimizde 4 tane harf alacak kadar imkan var. 5 tane soruya cevap vereceğiz ama. Hadi gelsin. Son 8 harfli cevap bu.
Sevilen bir tatlı yiyeceğin ismidir. Aztekçe'de acı su anlamına gelir.
Sevilen bir tatlı yiyeceğin adı.
Evet.
Acı su anlamına geliyor.
Yani demek ki çıkış noktası Güney Amerika.
O zaman harf alayım.
Alacak mıyız?
Alacağız mecburen.
Sevilen tatlı bir yiyecek. Harfi neymiş? Ç harfiyle başlıyormuş. Boş verin Aztekleri, Mayaları. Sevilen tatlı bir yiyecek Ç harfiyle başlıyor.
Yani çekirdek severiz ama tatlı değildir yani.
Vallahi durduracağım. Çekirdeğin
<laughs> Aa.
Bak durduracağım. Vallahi durduracağım.
Ya <laughs> gelmiyor aklıma.
Durdurayım mı? Durdurayım mı?
Tamam durduralım.
13, 15. Durdurduk.
Sevilen tatlı yiyecek.
Ç harfiyle başlıyor. 8 harfli tatlı bir yiyecek. Boş verin Aztekleri yahu.
Acı su anlamına geliyor.
Yahu boş verin Aztekleri. Kafanızı karıştıran zaten o. Bu şekilde sordum ben soruyu. Ç harfiyle başlıyor. 8 harfli tatlı. Olsa da yesek. Kriz anlarında filan.
Çikolata.
Nedir?
Çikolata.
Zor muymuş? Bence değilmiş.
Değilmiş. İşte o acısı olmasaydı. Ay ay.
Çünkü batıya geldikten sonra katılmış efendim ona tatlı. Öncesinde acı acı yiyorlarmış, içiyorlarmış Aztekler.
Evet.
Demek ki şimdi yorum yapmayalım, onlardan gelmiş.